Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kadirov'dan tehdit, sizi Ukrayna'ya cepheye gönderirim. Rusya Devlet Başkanı Putin'e yakınlığıyla bilinen Çeçenistan Cumhurbaşkanı Kadirov, ülkesinde savaş karşıtı protestocuları akrabalarıyla birlikte Ukrayna savaş bölgelerine göndermekle tehdit etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kısmi askeri seferberlik ilanı sonrası Rusya'dan da sınırlı sayıda da olsa birçok kişi protesto gösterileri düzenlemişti. Bununla birlikte çok sayıda kişi de Türkiye ve Ermenistan'a hava yoluyla, Gürcistan'a ise karayoluyla akın etmişti. Kısmi askeri seferberlik kararına tüm dünyadan tepkiler yükselirken, Putin'e yakın Kadirov da protesto olarak atılanları tehdit etti. Kadirov, ülkesinde savaş karşıtı protestocuları akrabalarıyla birlikte Ukrayna'da savaş bölgelerine göndermekle tehdit etti. Resmi Telegram hesabından açıklama yapan Kadirov, kimileri kısmi seferberliğe karşı çıkmak gerektiğini söylüyor. Hiç kimse Putin'in kararını tartışmamalı, sadece uymalıdır. Hepinizi bu saçma sapan gösterilerden uzak durmaya çağırıyorum dedi. Putin geçtiğimiz aylarda Kadirov'a korgeneral rütbesi vermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.